Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün arkadaşlar tekrardan Minecraft'a geldik. Evet, dur bir dakika. Sesi kısayım, ben onu unuttum. Şimdi aklıma geldi. Şunu şöyle kısarsam bence sıkıntı olmaz. Şöyle yapayım hatta. Evet arkadaşlar, şimdi bir sene önce Minecraft'taki ilk serverımız silinmişti. Bundan bir önceki de bilgisayarımı sıfırladığım için o da gitti. Bu da bir iki aydır oynadığım, bir aydır oynadığım server. Dedim ki böyle bir aşağı ineyim bakalım ne olacak. Ses duydum, lav sesi ve lav buldum. Şimdi aşağı ineceğim. Köpeği burada şey yaptım. Aha, altın. Ya zaten altın bulmuştum da. Oğlum evimin altında var da dur şuraya bir şey işaret koyayım ya. Gerçi burada bunlar var. Kaybolmaz da bunlar. Şimdi yanımızda ışık 3 tane var. Buraya bakacağım altın var mı? Yok. Evet. O değil de ilk serverımdaki evi yapmak istiyorum tekrardan. Onu bir başaracağım ben ya. Onu yapacağım ben. Bak burada demir falan var. Hop. Tamam şimdi. Oğlum evimin altında bayağı maden varmış lan, dur. Bekle. Şunu şöyle bir geçiş için kullanayım. Şöyle. Onu şuradan. Oğlum bu niye yakalanmıyor burayı? Bak. Gelmiyor, görüyor musun? Görmüyor burayı. Niye görmüyorsun yavrucuğum? Bebeğim. Canımın içi. Şimdi aşağı düşersem boku yerim, o yüzden. Nasıl yapacağız lan? Dur. Şöyle az sağa gelsem görmüyor abi orayı. Ne yapacağız acaba abi? Bunu nasıl alacağım? Şimdi iyi izle bak. Bak iyi izle. Nasıl alacağım size gösteriyorum. Bunu da geçiyorum hop. Şimdi dur dur dur. Bekle. Aa, yerim yok ki, yerim yok. Bir dakika dur. Neye atayım abi? Neye atayım? Ne gereksiz? Bak bu çok fazla. Bunu aa bak bunu at. Dur. Ya bunu atınca öbürü geliyor. Anlamadım nasıl oluyor lan o iş. Bunu da at. Tamam. Şimdi sıra sende. Aa, demir şey lazım. O da var, tamam. Hayır. Geç tamam, şey olmadı lan o. Oraya atlasam bir şey olmaz değil mi? Ölmem herhalde çünkü daha şey modu değil bu. Şey modu. Neydi lan o mod? Ha, barışçıl mod. Tamam, aldık. Işığı da koyayım da ışık şey olmaz. Burada bir şey yok değil mi lan?
Aha elmas mı? Yok değil. Ah be, olaydı güzel olurdu. Dur bunu harcamayalım abi. Bunu alalım. Bunlar ne oluyordu lan? Ha boya boya. Bunlar önceden yoktu lan benim oynadığım zamanlarda yoktu. Aa, abi çok sıkıntı bu ya. Üf. Çakıl at. Hah. Dur şunu da ver. Hah. Keşke şey yapsaydım ya. Keşke boşaltsaydım. Oğlum bura bayağı büyük. Bu ne oğlum? Oğlum buraya kaybedersem var ya, ev bulamazsam çok sıkıntı. Bir dakika ben burayı daha çok güzel şey gelmek istiyorum. Gideyim şu şeye bir yukarı çıkacağım. Yukarı çıktıktan sonra geleceğim. Dur. Neredesiniz yavrum? Neredesiniz? Hepsi gitti. Hepsi gitti. Ya, hayır abi. Oğlum burada atlasam ölürüm ben. Ölürüm burada atlasam. Nasıl yapacağız abi onu? Nasıl yapacağız? Su su. Suyla yaparız da abi. Köpek de orada kaldı ya. Yazık. Yazık günahtır ya. Dur onu alacağız bekle. Yani bir tane altın gitti. Bir şey olmaz da. Çok fazla şey vardı ya. Bir sürü şey vardı da. Dur. Kova neredeydi abi? Kova kova. Kova lazım bize. Su atacağım oraya. Oğlum görmüyorum da. Şey. Belki varsa görmüyorum. Ha var. Şimdi su alalım bekle. Arkadaşlar burada eşeği nasıl şey yapıyoruz lan? Evcilleştiriyoruz. Arkadaşlar bu arada evlerim nasıl olmuş? Şöyle göstereyim size. Birazcık bok gibi ama olsun. Şimdi size her şeyi şey yapacağım, söyleyeceğim ben. Yani bu köprü niye var falan filan. Tarifler şey olmuş, tamam. Daha yeni sayılırım ya. Bir ayda falan oynuyorum. Şimdi abi niye ya? Ben niye zıplayamıyorum ben buradan aşağıya? Şimdi bu aşağı kadar akar mı, şey olur mu? Akar değil mi aşağı kadar? Ha tamam. Abi ölmeyelim de. Öleceğiz gibi lan. Hızlı da gitmiyor ki. Nasıl hızlı gideceğiz? Öleceğim şimdi. Ha gidiyor, hızlı gidiyor.
Ölüyorum. Ölme. Tamam. Hacı abi. Bir tane orada bir şeyim var. Aha aha var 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 var. Var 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 var. Hepsi var, hepsi, hepsi var. Hepsi yok galiba, hepsi yok galiba, hepsi yok galiba, dur. Oo var var, altın var, tamam altını kurtardık. Biraz daha orada, tamam dur bekle. Bu sıçtığımın lavını nasıl kapatacağız? Bekle dur. Biraz su ver, su. Oğlum suyu alamıyoruz mu buradan? Su ver bana, su ver. Ya. Ya. Nasıl alacağım buradan? Dur. Lan oğlum şey var ya, şey yaparız ya. Toprağımız var, toprağımız var. Toprakla şey yaparız. Bekle. Ama oraya nasıl geçeceğim? Dur. Buradan. Abi şu normal mi? Buradan tutmuyor. Ha. Şu, bir aşağısına koy. Şöyle yap. Gel böyle. Şöyle gel. Ben ne yapıyorum şu an? Şöyle gel. Yo yo. Böyle gel. Tamam. Şimdi bir de böyle gel. Bir de böyle gel. Sonra şuraya bir tane sok. Şey koy. Elmas kazmam vardı. Aa, şimdi aklıma geldi. Ya hayır ya. İlk defa elmas kazma yapmıştım, ilk defa. Ya of ya. Sıçtımın lavı. Dur. Bunu nasıl yapacağız lan? Dur şunu şuraya. Şimdi oğlum bu nasıl bir kaynak lan? Nasıl bir şey oğlum bu böyle? Oraya nasıl sokacağız onu? Dur. Böyle yaparsam ne olur? Tamam. Aha. Altın var orada, tamam. Tamam. Bak tamam, şurası gitsin bir. Benim şey nerede, malzemeler nerede? Nerede onlar? Diğerleri nerede? Aldım mı onları? Yok almadım. Almış mıyım lan? Bilmiyorum ki.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Burada iki tane altın var. Abi benim şeylerimin devam nerede? Ha orada. Bekle tamam, bekle dur. Şimdi buraya şöyle yap. Oğlum ne oluyor lan mouse'a? Şöyle burası soğut. Bunu da soğut. Tamam gitti mi orası? Tamam. Burası gitti mi? Tamam. Şimdi asıl şeyimize geçiyoruz. Bekle. Şunu da şey yap. Şunu da şöyle yap. Tamam. Şunu da şey yap. Oğlum dur. Lan. Hayır. Hayır. Hayır.
Şimdi bekle. Buraya yaparsak sıçarız. Bekle. Şunu şuraya koy. Tamam. Bunu da buradan kapattık zaman. Umarım yolumu bulabilirim. Bulamazsam sıçtım. Çünkü şu an yanımda ne şey var. Kömür var. Ne şey var. Hiçbir şey yok. Ayla dur dur dur. Bekle abi. Biz bu şeyi açmamız lazım tekrardan. Sen söyle. Lava açmamız lazım çünkü ışığımız kaynağımız yok. Ama alsana altını. Bekle bekle. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Benim şeyim nerede? Lan o nereye gitti? Ya. Abi elmas kazması gitti ya. Ben ona üzülüyorum şimdi. Yol nerede? Abi, dur. Ya. Çok zor bulmuştum elması ya. Of ya. Dur, ışığımızın kaynağı gitti ya. Dur. Dur. Aha buldum herhalde, ışığı buldum. Dur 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 dur. Yo. Yok bir dakika. Oğlum nasıl nereye gidiyor? Ama ışığımız da yok şimdi kayboluruz bak. Dur bir dakika, şeyimiz tahta var mı tahta? O var oğlum, tahta var, yaparız ya. Gel. Çubuk yapacağız da kömür de yok. Şey nasıl yapacağız? Ha şunu da yap. Tamam. Şimdi bir dakika. Abi ışığımız yok. Işık yapmamız lazım. Kömür lazım bize, kömür. Kömür nerede var? Şimdi buradan aşağı gidiyor bu su. Aa belki şeyim oradadır lan, eşyalarım. Hadi gel gidelim oraya. Ana şeyim burada, ışıklarım. Oo tamam tamam tamam, çok güzel çok güzel. Belki şey burada da elmas ya. Elmas hadi be elmas. Hadi be elmas. Yok ya. Abi bize kömür lazım. Kömür niye hiçbir yerde yok ki? Şunu ver bana bir. Şunu şöyle ver. Dur. Şuraya koy bakalım. Şurada belki vardır. Da yok. Al. Aman ha, yol kaybettim de. <clears throat> Şunu aha. Oğlum az daha görmüyordum lan. Vallahi az daha görmüyordum. Bir tane daha var. Başka var mı orada? Yok. Şunu da al. Tamam. Çok iyi. Tamam. Hacı abi. Yolu şey yapmamak için buraya bunu koyacağım. Tamam. Şimdi. Kömürcü abi. Kömür yok mu kömür? Ona lan. Bak. Dur. Bir de buraya koyalım. Buradan gideceğiz çünkü. Ve çünkü B12 var bende. Ben unutuyorum. Şimdi bunu buraya bir koy. Kömür var mı? O kömür niye hiçbir yerde yok? Aha ulan bir tane daha var.
Ama kömür yok. Bir de buradan da gidiyor bu ya. Elmas buldum. Elmas. Belki bir tane daha çıkar. Çıktı. Of of of, tamam abi. Oy. Dur. Tamam. Çıkar mı bir daha? Çıkar mı bir daha? Çık hadi, çık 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 çık. Çıkmadı. Neyse. Çok şey yok. Ay, kömür de yok ya. Umarım yolumu kaybetmem. Sağa gidiyor. Ben buradan mı geldim? Buradan mı geldim ben? Unuttum vallahi, unuttum vallahi unuttum. Buradan mı geldim ya? Oğlum bu ne? Altın buldum. Aha altın buldum abi. Ya ben yolumu kaybedeceğim kesin ya. Kesin yolumu kaybedeceğim ben ya. Bir tane daha altın buldum. Ne oluyor oğlum? Tamam tamam. Tamam. Çok konuştum ya. Boğazım ağrıdı. Tamam, hadi bakalım çıkıyoruz. Hah, deliği buldum. Deliği buldum abi. Delirttin beni ya. Lan köpük gel. Gel, ayakta mısın? Kalktın mı ayağa? Görmüyorum seni. Heh. Gel gel. Dur. Bok vardı, kazdım burayı ya. Bok vardı harbiden. Hop. Hadi bakalım. Geldin mi? Ağzına sıçtımının şey yeri. Su bitti mi? Aynen gitmiş, tamam. Evet arkadaşlar, gelin size mekanımı göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu farm daha önce hiç yapmamıştım. Köpekleri şey yapmak için yaptım bunu, evcilleştirmek için. Bu da aslında bir onun farmıydı. Bir yarım kaldı. Buraya ağaçlar diktim falan işte. Ondan sonra ilk yaptığım ev bu değil. İlk yaptığım ev arkada. Size onu göstereyim, gelin. Arkadaşlar yağmur bir tek buraya yağıyor. Şunu da söyleyeceğim. Bu köprüyü karşıdan at getirmek için yaptım. Fakat atlar yüzüyormuş. Onu öğrendim. Bir dakika abi. Neredeydi lan o? Şurada bir yerdeydi. Hah. Şimdi şuraya buradan çıkalım. Buradan çıktıktan sonracığıma hop. Ve işte karşınızda ilk evim. Evet. Hala burayı bıraktım. Ya önceki serverdaki, pardon, ilk yaptığım serverdaki çok güzeldi evler ya. Of, neyse. Yani bir de bu Minecraft'ta sürekli şey yapıyorum. Yeni evim, yeni başlangıç. Yeter artık yani, bir şey de bitir. Tamam kalsın burada ya.
Evet arkadaşlar, atım burada kendisi. Koyunlar burada. Arkadaşlar dur bir dakika, bu şimdi size sesi gelecek mi? Gelecektir herhalde. Şöyle yapacağım. Bir dakika. Şunu bir kısalım. Şimdi arkadaşlar koyunları ve inekleri fazla şey yapmadım. Büyütmedim yani. Daha büyük bir yer yapacağım onlara. Eski ilk yaptığım zamanlardaki videolarda vardır belki. Bayağı böyle kocaman bir inşaat yapmıştım oraya. <clears throat> Üst katta koyunlar, alt katta inekler vardı herhalde, öyle hatırlıyorum. Ama bu sadece geçici bir yer yani. Bu kadar az olmayacak koyunlar. Atım. Eğer yapmayı bulabilirsem ya da yapabilirsem ata bineceğim. Çünkü yürümek artık şey oluyor. Bu da köpek kulübesi. En son yaptığım ev de burası. Yani bir tuhaf şey yaptım ben böyle kendimce öyle şey yaptım. Bu kadar var. Birkaç tane de öldü. Ha, şu evi de göstereceğim. Evde bu şekilde. Normal bir köy şey evi gibi yaptım. Köylü evi gibi yaptım yani. Burada kedim var. Arkadaşlar bu kediyi nasıl besleyeceğim onu da bilmiyorum. Nasıl çiftleştiriyor onu da bilmiyorum. Artı bir de bunu böyle surlarla çevireceğim. Bu daha başlangıcı. Aslında bir tık daha belki büyütebilirim, yükseltebilirim. O şekilde yani. Evde bir tane eşek var. 2-3 tane köpek var. Burada benim madenim burada. Değerli eşyalar burada. Hatta şunu da koyayım. Hatta bunları pişireyim gel. Şunu da bir dakika. Şunu da oraya koyayım. Hatta bunları koy ya. Bunlar şey. Evet. Şurada da vardı herhalde ben. Ah dur. Ne bu? Bakır külçesi. Ben bunu niye yaptım ki? Bakır pek güzel değil ya. Ben sevmiyorum bakır. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün bu kadardı. İlk video bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, ilk video bu kadar olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.